Dördüncü şekli çizmeye başlıyorum. Center 2'yi seçtik. Line'ı seçtik. Tıkladık. 40'lık bir uzunluk çizdik. Enter, Enter. Tekrar line'ı seçtik. Ortadan yukarı doğru çok uzun olmamak kaydıyla bunu da 40'lık seçebiliriz. Enter, Enter. Tekrar line'ı seçtik. Evet. Şimdi merkezimizi bulduğumuza göre artık çapı 20 olan ve çapı 10, 20 olan ve çapı 40 olan iki daire çiziyoruz. 20 olanı çiziyoruz ve 40 olanı çiziyoruz. Evet. Şimdi line'a tıklıyoruz. Ama ilk önce Continuous Center 2'yi seçiyoruz. Line'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Ctrl Alt ve Add tuşuna beraber basıyoruz. Ve buraya 60 yazıyoruz. Tırnak yapıyoruz. Ve buraya 28 derecelik bir açı yapıyoruz. Şu an tamam, ancak bunu Center 2 ile yapmamız gerekecek. Buradan Center 2'yi seçiyoruz. Line'ı seçiyoruz. Merkeze tıklıyoruz. Add 60 tırnak 28. Gördüğün gibi açıortayımızı çizdi. Tekrar line'a tıklıyoruz. Merkeze tıklıyoruz. Sola doğru çekiyoruz. Add diyoruz. Bunu da 60 santim uzunluk yazıyoruz. Tırnak diyoruz. Ve 118 derecelik bir açı çiziyoruz. Ve şu an bu da tamam. Şimdi çemberin merkezini oluşturmak için çembere tıklıyoruz. Ve 60'lık bir çember çiziyoruz. Şu an çemberimizin çevresi de belli olmuş durumda. Şimdi buradan Continuous seçiyoruz. Çembere tıklıyoruz. Bir tane 4.5'lik bir çember çiziyoruz. Bir tane 10'luk bir çember çiziyoruz. 4.5 ve 10 konusunda tam emin değilim ama ölçüler öyle. Şimdi tekrar merkeze tıklıyoruz. Çemberi alıp herhangi birinin dış kısmına tıklayacağız ama yanlış tıkladık. Tekrar yapacağız. Tıklıyoruz. Tekrar tıkladık, merkeze getiriyoruz. Bu alt uca tıklıyoruz. Ve şimdi trim'e tıkladık. Sağ tuş. Evet, bunları temizliyoruz. Ve iç kısımları temizliyoruz.
Şimdi tekrar çembere tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Evet, buna bir teğet. Tekrar tıklıyoruz ve buna bir teğet çekiyoruz. Ve tekrar trim'i seçip sağ tıklayıp yine aynı şekilde temizliyoruz. Şeklimiz büyük bir kısmı tamam. Şimdi offset'e tıklayıp 6 santim aşağı doğru bir çizgiyi ve buradan aşağı doğru bir çizgi. Yalnız bunu continuous'la yapmamız gerekirdi. Tekrar line'a tıklıyoruz. Buraya tıklayıp continuous'la çizgi çekiyoruz. Enter diyoruz. Buraya tıklayıp continuous'la çekiyoruz ve yanlış yere aldı. Tekrar tıklıyoruz. Ve şu an tamam. Şimdi iki çizgi üstü olduğu için alttaki kesik çizgiyi siliyoruz. Ve alttaki kesik çizgi çıktı. Şimdi fillet'a tıklıyoruz. R enter diyoruz. Ve dörtlük bir çember çizeceğiz. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tekrar fillet. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tekrar fillet. Buraya tıklayıp buraya tıklıyoruz. Tekrar fillet. Buraya tıklayıp buraya tıklıyoruz. Şimdi şeklin bu kısımları açıkta kaldı. Buralar için buradaki extend tıklıyoruz. Uzatılacak olana tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra işlemimiz tamam. Şimdi buradaki çizgileri sona kadar uzatmamız gerekiyor. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Extend diyeceğiz. Buna tıklayacağız. Sağ tıklayacağız. Uzatmasını isteyeceğiz. Tıkladık. 1, 2 tıklıyoruz. Ve uzatmasını istiyoruz fakat tam olarak başarılı olamadım.
Yani gece lambası yok ama evde. Ha? Evde? Evde. Buranın gece lambası yok mu? Hiç mi bir şey var? Şey yapsam.
Evet, şeklimizin büyük bir kısmı tamam. İstersek şekil tam ortaya çıksın diye bunları kaldırıp bakabiliriz de.
Evet. Şimdi bir kez daha çizelim. Center 2. Hatta ilk önce bunu kenara doğru çekelim. Center 2 40'lık. Bunu 50 de alabiliriz. 50'lik bir çizgi. Enter, enter. 25'lik bir çizgi. 25'lik ikinci çizgi ve enter. Şimdi buraya çapı 20 olan ve çapı 40 olan iki daire çizeceğiz. 10 tıklıyoruz. 20. Çemberlerimiz tamam. Şimdi iki tane açıortay çizmemiz gerekiyor. Tekrar Center 2'yi seçiyoruz. Line'a tıklıyoruz. Buraya tıklayıp Add diyoruz. 60 yazıyoruz. Tırnak 28 derece yazıp Enter Enter yaptığımız zaman açıortay çizdi. Tekrar line diyoruz. Merkeze tıklayıp sola doğru hafif çekiyoruz. Add diyoruz. 60 derece Enter ve buraya 118 derece yazıyoruz. Ve şu an açıortayları çizdik. Şimdi bunlarla bir çember çizmemiz gerekiyor. 60'lık. Ve çemberimiz de tamam. Şimdi Continuous'u seçip bir tane 4.5'lik, bir tane 10'luk çember çiziyoruz. Sonra tekrar çembere devam ediyoruz. Tekrar çember çiziyoruz. Tekrar çember çiziyoruz. Bir tane daha çember çiziyoruz. Ve şimdi fillet'i seçiyoruz. Ve buraları artık temizlemeye başlıyoruz. Ve şimdi offset'e tıklıyoruz.
6 yazıyoruz. Tıklayıp yan tarafa, tıklayıp yan tarafa çizgi çekiyoruz. Ancak bu çizgilerin continuous olması gerektiği için line'a tıklıyoruz. Çemberin dışından dışına çizgi çekiyoruz. Tekrar line diyoruz. Dışından dışına çizgi çekiyoruz. Şimdi alttaki kalan kesik çizgiyi silmemiz gerekecek. Tıklıyoruz, tıklıyoruz ve sildik. Şimdi bu köşeleri yuvarlamamız gerekiyor. Bunun için fillet'a tıklıyoruz. Ve enter diyoruz. 4 diyoruz. Enter diyoruz. Şimdi bu köşeye tıklayıp buraya tıklıyoruz. Bu köşeye tıklayıp buraya tıklıyoruz. Ve şu an şeklimizin bu kısımları açıldı. Bunları burada extend'e tıklıyoruz. Uzatılacak olan çizgiye tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Ve şeklimiz tamam.